Dur, dur, dur. Evet, şimdi biz neredeyiz Evren?
Dağda.
Ne dağı burası biliyor musun?
Ben şey yaptım.
Ne kırdı?
Kahve.
Hayır. Burası Uzantılar Çeşmesi üstü.
Ya, uzantılar çeşmesi değil.
Burası Japon'un yeri.
Bu zeytin. Demlensin bakalım.
Annem çok üşüyor.
Güzel bir piknik yeri yapmış. Allah razı olsun. Bir ocaklık yapılmış.
Her şeyi almış.
Her şeyi aldım. Her şeyi aldım ana.
Önemli şeye.
Eksiksiz bak.
Evet. Piknikte piknikte gelirken neyi unuttunuz acaba?
En önemli şey Tuzumu da, tuzlu da aldım.
Evet, tuz var. Her şey var ama yine bir şey unutuldu. Geçen piknikte ekmek yoktu.
Bak, bak.
<laughs> Tabaklar bile alınmış.
Tabaklar çeşit çeşit. Her şey var ama kişi kişi hem de.
Kişi kişiye.
Ama gel gelelim çok önemli bir şey unutuldu. Bu sefer ne unutuldu biliyor musunuz? Bak çaydanlık ya, söylemeyecektim ya. Evet, bu da vardı.
Domatesler.
Ama şu olmayınca çay demlenmiyor. <laughs> Ateş yakmak için her şeyimiz var.
Buz gibi olsun Fatoş.
Bakın.
Oğlum koyun yeterli.
Bu yerdeki de
Bizim bak, hepsi de bizim.
nikfer halı tezgahında kullanılan malzeme.
Organik.
Organik. Yemek isteyip de yiyemeyenlere ham desinler. Buyurun de.
Buyurun.
Çağrı, hadi çabuk gel, hadi seni bekliyoruz.
Çocuğum.
Osman Efe çabuk geldi.
Ne?
Osman Efe geldi.
Osman Efe.
Ha.
Oyun oynayalım de.
Oyun oynayalım.
Evet. Vallahi bak, insanlar güzel bir şeyler yapmak istiyor. Ama birileri de yıkmak için elinden geleni yapıyor. Basitten bir çadır.
İyi Allah'ın işi, değil mi?
Evren yiyecek mi? Küçük domates.
İki tane.
Belki kadar. Ye, ye, ye.
Onların güzelliğine bakayım. Onları bak.
Ama her taraf maalesef.
Değil bak.
Arkadaş bulaşık evyesi bile koymuş.
Domates.
Ama
Bak sofra bezi aldım geldim. Sofra bezi yapıyorum. Evet, evet. Kahvaltı hiç ben karşıdakileri yemeyez. Hep evden şeyden yiyoruz.
Çeşmede yapmış. Bu tabi dağdan kuyular vasıtasıyla getirilen terleme sular. Bakın bu su buraya geldi ama nasıl geldi? Bir de bunu yapanlara düşün. Konuşacağım. Bak. Adam iyi kötü bir şeyler yapmış. Bu su buradan böyle aşağıya gidiyor. Yani kurtlar kuşlar içiyor. Ama yerlere bakın Allah aşkına. Sanki çöplük. Vallahi çöplük, yazık. Malum şişi kırıkları olmazsa olmazlardan. İşte orası da Uzantılar Çeşmesi.
Oğlum. Ya oğlum bir tabak koyuver. Çatal tabak. Oğlum yesin iş yapsın.
Arabla burası Acıpayam yolu. <clears throat> Karşıdaki yol Bozdağ Kayak Merkezi yolu. Bazen yazarım yazılarımda, derim ki işte Uzantılar Çeşmesi bu alan güzel bir piknik projesi hazırlamıştık. Ama maalesef Orman Genel Müdürlüğü bizden çok büyük paralar talep ettiği için buraya kazandıramadık. Piknik alanı olarak ve hatta burada hayvanat bahçesi falan düşünmüştük. Kayak merkezine gelen kişiler burada oturup eğlenebileceği, karavan koyabileceği alanlar oluşturmak istedik ama maalesef olmuyor. Her istediğin şey olmuyor.
Evren. Evren nereye gidiyorsun acaba? Dikkat et değil mi? Dikkatli olman yeterli. Babaannen o tarafa gitti. Ta bak geliyor. El salla bakayım Evren orada. Hadi bay bay de.
Bay bay.